Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Karakterim kız. Neden kız olduğunu sorgulamayın. Açar açmaz hemen videoya çekeyim dedim. Evet. Ben Minecraft'ı çocukken birçok kez oynadım. Ama bu gerçek Minecraft değil. Onu söylemek istiyorum. Aldatmayacağım sizi. Bu Block Crazy Robo World öyle bir şey, adını unuttum. Sahte bir Minecraft ama Minecraft'ın orijinali gibi cidden. Bayağı adamlar çalmış, benim anlamadığım bunlar nasıl telif hakkı yemiyor yani. Neyse bakın yani çok benzer Minecraft'a. Ama değil. Yani kandırmak yok sizi. Minecraft değil. Ben direkt açtım bunu, yükledim. Sonra dedim ben bunu videoya alayım. Belki izlenir dedim. Direkt videoya girdim. Evet, bu videodaki amacımız yaratıcı moda geçmeden elmas bulmak. Tabii ki de bu zor olacak. Çünkü ne oluyor lan? Benim duyduğumu siz de duydunuz mu? Hocam ben korkarım böyle şeylerden. Aa, inek. İnek dur. Kaçma lan. Sizleri nasıl besleyeceğim? Ben. Siz pişmiş mi yiyorsunuz? O zaman olmaz. Üzgünüm köpek. Bana öyle bakmayın, sizi öldürürüm. Allah'ım. Bugün Minecraft beni geriyor ya. Yaratıcı moda geçersem de köy bulmak için geçerim dedim. Ay şansıma sıçayım. Terk edilmiş köy hiç sevmem. Neyse. Al şu yatağı. Bedava yatak. Bu nasıl terk edilmiş köy lan? Terk edilmişti değil mi lan? Ben yanlış görmedim. Bildiğimiz terk edilmiş köy. Evet. Niye böyle bu? Normalde buradan loot falan çıkmaz. Çıkar mı lan yoksa? Uzun zamandır oynamıyorum. Neyse boşver. Geçebilir miyim? Onun. Bu ne? Sen nesin yavrum? Hayırdır? Bir dakika gelmeyin.
Bu ne? Cibaya benzettim bir an. Zaten var bizde. Ha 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 ha. Oğlum bir dakika. Yaratıcı moda geçeceğim arkadaşlar. Hiçbir şey almayacağım. Ben bunlarla uğraşamam. Sadece lootlanacağız şuradan. Yoksa bunlar bize zorluk çıkartır. Olmaz. Sonra videoda boktan bir hale gelir. Sonra da izlenmez. Ben daha iyi video çekmek istiyorum. O yüzden yapmayacağım bunu. Bağırma lan milletin içinde. Bakın şimdi bak bak. Bak. Ne kadar Minecraft'a benziyor değil mi? Kanka çekil önümden. Çekil lan bebe. Bu ne? Tabela. Alalım yanımıza. Eve dekorasyon yaparız. Kullanamazsak. Sandık. Yok bismillah. Ya oyun. Oyun niye bu kasıyor? Temu'dan aldığım Minecraft. Çekil lan önümden. Ya kardeşim. Tövbe. Temu'dan aldığım Max Minecraft. Oğlum niye bu da kasıyor lan cidden? Telefon da iyi telefon ha. Huu! Aman tanrım. Bakmadığımız şey kaldı. Ona da bakalım ve yaratıcı moddan hemen çıkalım. Oy. Onu. Bismillah. Kapatın. Sizi ben hazır gelmişken hatta şöyle kapatayım. Enayiler. Evet, şimdi daha fazla hile yapmadan sizin de gözünüzün önünde çıktım. Pancar. Yeriz kardeş, topla. Çok aç kalırsak pancar yeriz. Bu ne? Pancar tohumu. Ben ev yapmayacağım, o yüzden hiç gerek yok. Çanı çalsam ne olur? Kaç. Yana. Daldım suya. Bile. Oo. Onu boğulacağım.
Ne var lan onun elinde? Saat. Kalk kalk. <gasps> Nefes al, nefes al, nefes al. Lan nefes al. Tamam, bas gaza gidiyoruz. Bana doğru geliyor bir tanesi şu an. Gördüm onu. Hiç umurumda değil. Ay götüm. Ben örümcek. Örümcek kadın nefret ederim. Gerçeğinden daha çok tiksinirim. O yüzden hiç olmaz. Lütfen gelme. Oo. Tamam ya. Çok da fazla değil. Ben bunu 3 bölüm yapmayı hedefledim aslında kafadan. Yani biliyorsunuz elmas öyle kolay bulunmuyor. Akşam daha olmadı. O zaman hiç bekletmeden hemen taş eşyalara geçelim. Şuradan kasılıp. Elmas öyle kolay bulunmuyor. Sizin de bildiğiniz gibi. Bilmiyorsanız da ki biliyorsunuzdur. Tabi 5 yaşındaki bir çocuk değilseniz. 5 yaşındaki bir çocuksan o YouTube'lardan izlediğin şey elmaslar öyle saniyesinde bulunmuyor evladım. Anladın mı? Evet. Şu an velet gibi konuştum, farkındayım ama boş ver. Hemen taş eşyalara geçeceğim. Dur sopa yap azıcık. Çabuk çabuk. Tamam. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane de bundan. Git, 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 gel. İki tane oldu. Ama bir tane bir şey olmaz. İki tane daha iyi oldu. Güzel işte. Evet, elmas bulmak istiyorsan benim acilen demir bulmam lazım. Yatağımız var zaten. Çaldık köyden. Hem de güzelinden böyle bir mor yatak çaldım. Çok havalıyım değil mi? Oh yeah. Arkadaşlar bugün benim kafa biraz gidik, kusura bakmayın. <laughs> Ha bu arada videolarıma like atıp abone olmayı da unutmayın lütfen. Oha, çifte şans, ne oluyor? Aman tanrım, ne oluyor?
Oğlum Birleşik Köy ne oluyor? Bak şu an gözükmüyor belki. Şurada da bir köy var sanırım. Oha, ne oluyor bugün? Bendeki bu şans şaka mı? Arkadaşlar ölmek istemiyorum, kusura bakmayın. Sadece demir golemi öldürüp bırakacağım. Gel buraya, adamlara verdiğim sözü bozdum senin yüzünden köpek. Bana öyle bakma. Ben merhametli biriyim. Bana öyle bakma. Hakkını helal et dostum. Seni asla öldürmek istemezdim. Evet, şu an kendimi çok kötü hissediyorum. Kapatalım şu kapıyı. Arkadaşlar Minecraft aslında göründüğünden daha da kafa karıştırıcı bir oyun. Tamam artık. Ne oluyor lan? Arkadaşlar hemen geliyor. Döndüm arkadaşlar. Hayatta kalma modunda. Evet. Şansımıza ikinci köy bulduğumuz için artık Allah'a bin şükür elmas bulmak için son adıma geldik. Peki son adım ne dediğinizi duyar gibiyim. Tabii ki de son adım maden bulmaca. Biliyorsunuz ki elmaslar Y-14 seviyesinde çıkıyor. Yani benim birazcık derine gitmem lazım. Ama bu benim için hiç sorun değil. Çünkü bir kalkanım ve bir zırhım var artık. Çok havalıyım. O iyi. Ama dur, ben şu kalkanı önümden çekeceğim. Görüş açımı bozuyor. Bu köy artık benim. Ekinlerinize çok da dokunmayacağım. Benim ya. Çekil. İçinde hiçbir şey yokmuş. Benim sadece eşyalara ihtiyacım var. Ulan o kadar şansımız tuttu da bir tane şey bulamadık. Ananı. Creeper. Creeper değil bu arada, şey diyecektim. Ona çok da yaklaşmak istemiyorum. Bir tane demirci bulamadık ya. Bizim şans da işte bizimki de böyle şans. Biraz değişik bir şans bizimki. O kadar bulursun, o kadar edersin, bir demirci bulamazsın. İnşallah demirci çıkar. Demirciden bayağı bir şey çıkıyor ya.
Oo, uzun bir ev. Evet. Ama dostum bu bende var. Bende olanı bana geri verme. Güzel. Bu ne? Pusula. Tamam dur. Yandaki yere bakmaya gidelim. Oo, açlıktan ölüyoruz lan. Hiç de görmedim ha. Oo. Anne. Açlıktan ölüyoruz. Niye söylemiyorsunuz lan? Zaten benim videolarımı asla canlı izleyen olmuyor. Hep sonradan izliyor. Bu da beni üzüyor aslında ama nasipte ne varsa diyelim. Hey. Bro, hell no. Ben böyle gidersem mal mal öleceğim herhalde. Birleşik değil mi lan bu köy? Çekil be. Öf. Aa, yok. Birleşik mi? Birleşik değil. Aa. Bu eleman neden köyden uzak? Yanlış yaşantı severim. Yalnız yanlış değil. Konuşamadım. Yalnız yaşantı severiz. İyi, güzel güzel lootlandık. Yardımımız 9. Bas gaza dostum. Hadi ama dostum. Kubley. Pusula. Ne vurdu bana? Lan bu taraftayız. Bu taraf. Bu taraf. Arkamız. Tamam. Biz bu taraftan gideceğiz. Evet. Kuzeyden. Kuzeye doğru gidiyoruz.
Rastladım ona gecenin kör vakti bu vahşi kelebekti. Ne mutlu bizlere vahşi kelebek yürürümüzde. Arkadaşlar ben en iyisi bir şey ararken yaratıcı moda geçeyim ya. Allah'ım! Bendeki şans ne bugün? Anana hukka. Hakkını helal et ama lan ama bunu öldürmem lazım. Bana öyle bakma. Evet, şu an kendimi kötü hissediyorum. Bana ne lan bundan? İyi. Ha. Ben bunun içine zümrüt atsam ne olur? Hiçbir şey olmadı. Hell no. Sıkı sıkı. Aa. <clears throat> Wow. What a house. With a house. Ya bu hell. Oğlum birinize de sandık yok mu ya? Bak bu üçüncü köy. Hala demirci bulamadık. Şaka gibi. Bak bu üçüncü köy. Hala demirci yok. Şaka gibi. O kadar yani alay konusu lan bu. Rastladım ona gecenin kör vakti bu vakti ondan. Oo, ay! Bu ne lan, iki kapılı zengin evine mi giriyorum? Aa götüm. Sen nerede sandık yok değil mi? Aynen öyle. Burada sandık çıkacağını çok da sanmıyorum zaten. Hatta çok nadiren çıkıyor. Evet, yok. Hangi eve bakmadık? Hangi eve bakmadık? Buna bakmadık.
Abi bunlar çok bir şey çıkmıyor ki bunlardan. Sana boş. Oo, bakmadığım var. Bakmadığım varsa bakarım. Açıl. Uy. Oo. Şu arkadaşlar, ben videoyu burada bitireceğim. Bu serinin ikinci videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya like gelmiyor çok. O yüzden sadece 5 like. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Kurban Bayramı'nda ne kesilir? İnek.